Miletli Thales. Anladıklarımız, hüzünlendiklerimiz, keyiflendiklerimiz. Miletli Thales, milattan önce 623 yılında doğdu. Yine milattan evvel 545 yılında vefat etti. Milet, İyonya'dan yani İzmir Aydın deniz sahil şeridinin bölgesinde bir antik Yunan matematikçisi, astronom ve Sokrat öncesi filozoftur. İlk filozoflardan olduğu için felsefenin ve bilimin öncüsü olarak adlandırılır. İyonya aydınlatmasının başlatıcısı olarak bilinir. Her şeyin arkesi veya cevheri sudur. Thales bu sözcüğü evrendeki her şeyin ana maddesi ya da dayandığı ilk ya da çıktığı kaynak gibi anlamlarda kullandı. Yani su her şeyin sebebidir. İlk öge olduğundan dolayı toprağın suyun üzerinde bulunduğunu, dünyanın bir tepsi gibi olduğunu ve su tarafından taşındığını söylemiştir. İyonya uygarlığında ana madde ve ilk hareket ettirici neden öğretisi vardır. Thales'ten sonra öğrencisi Miletli Anaksimandros aynı dönemde yaşamıştır. Arkhe yani cevher olarak sonlu bir varlık olan suyun sonsuz sayıda varlığın oluşumunu açıklamada yetersiz olduğunu söyleyerek arkheyi yani cevheri sonsuz, sınırsız, belirsiz olan apeiron kavramı ile açıklamıştır. Konuda yaptığı öğretilerini kaleme almış ilk filozoftur ve eseri Grek dilinde düz yazı olarak kaleme alınmış ilk kitaptır. Ancak yazdıklarından sadece bir cümle günümüze ulaşmıştır. Apeiron, her şeyin kendisinden doğduğu ve kendisinde yok olduğu, yani burada olmayan tanımlanamaz, bilinemez ve sınırsız olandır demiştir. Yani soyut bir kavram olan gayb alemi gibi.
Daha sonra Anaksimandros'un genç yoldaşı Miletli Anaximenes aynı dönemde yaşadı. Anke'nin yani cevherin hava olduğunu, kozmosun veya düzenli evrenin havanın sıkışıp genişlemesiyle meydana geldiğini söyler. Hava gevşeyince yukarıya doğru yükselen ateş olur. Aynı dönemde yaşamış olan Anaxagoras, varlığın temeli tohumdur ve doğada ne kadar çeşit varsa o kadar da tohum vardır demiştir. Kozmik akıl kavramını homojen veya hemen hemen homojen olan orijinal karışımı hareket ettiren ve ayıran bir düzenleyici güç olarak tanıtmıştır. Leukippos 5. yüzyılda yaşamıştır. Atomculuk ile ilgili çalışma yapmış, atomculuk teorisini geliştirmiştir. Ayrıca maddelerin gözle görülemeyecek kadar küçük bileşenlerden oluştuğunu savunmuştur. Thales'ten önce Yunanlar doğayı ve dünyanın temel maddesini mitoloji, tanrılar ve kahramanlarla açıklıyorlardı. Yeryüzündeki doğa olayları, ki bunlar deprem, rüzgar vesaire gibi olaylardı, tanrılarla bağdaştırılıyordu. Thales'in hem suyu ana madde olarak düşünmesi hem de doğayı olguları birleştirerek açıklamaya çalışması çok önemlidir. O doğa olaylarının nedenlerini insan biçimli tanrılardan çok doğanın içinde aramıştır. Mitolojik açıklamalar ile ussal yani akla dayalı açıklamalar arasında bir köprü kurmuştur. Arke, Yunanca'da başlangıç, ilk, ilk neden demektir. Batı felsefesinin ve Sokrates öncesi eski Yunan felsefesinin en önemli kavramlarından biridir. Felsefenin ana disiplini sayılan metafiziğin ve genellikle bilimin, özellikle de fizik biliminin gelişmesinde önemli rolü olmuştur. Bu sözcük, felsefe geleneği içinde fizikçiler de denen Batı Anadolu kıyılarındaki kentlerde yaşamış Sokrates öncesi filozofların kullanımlarıyla ilke, temel, ana madde anlamlarını kazanmıştır.
Öte yandan arkenin yalnızca bir ilk kaynak değil, aynı zamanda değişmenin temelinde yatan bir ilke olduğu düşüncesi de ilk kez bilinmektedir. Aristoteles varlığı tanımlarken, var olanların içerisindeki özdeş olan nitelikler olarak belirtir. Varlık, bütün olanların genel kavramıdır. Gerçek varlık ve düşünsel varlık olarak iki ayrı şekilde belirtilir. Gerçek varlık varoluş olarak belirtilirken, düşünsel varlık öz olarak belirtilmektedir. Bilime göre varlık, dış nesnel gerçeklikte var olan her tür olgusal ve edimsel şeydir. Bilim, varlığa realist bir açıyla yaklaşır. Realizme göre insan zihninden bağımsız olarak bir varlık alanı vardır. Bilim bu görüşü aynen kabul ederek varlığın dış dünyada nesnel ve edimsel olarak var olduğunu kabul eder. Farabi için varlık kavramı nedir? Farabi felsefesinin temelinde Tanrı yer almaktadır. Farabi, Tanrı anlayışını ortaya koyarken kendine özgü bir öğreti geliştirmiş ve İslam kültürü içerisinde Tanrı'dan felsefenin diliyle bahsetmiştir. Tanrı'yı zorunlu varlık olarak gören Farabi, Tanrı'da varlık ve mahiyet ayrımı olmadığını belirleyen ilk filozoftur. Rasyonalizm yani akılcılık, bilginin doğruluğunun duyum ve deneyimde değil, düşüncede ve zihinde temellendirilebileceğini öne süren bir felsefi görüştür. Allah bir varlık mı? Kur'an-ı Kerim'de Allah doğurmamış ve doğmamıştır. İhlas Suresi 112'ye 3. Ayrıca ona benzer hiçbir şey yoktur. Şura Suresi 42'ye 11 buyurmaktadır. Bu yönüyle Allah kendisi dışındaki varlıklar gibi bir varlık değildir. Özetlersek, İnsan ilk zamanlardan bugüne kadar kendisiyle ve etrafıyla ilgili olarak gördüğü ve fark ettiği var olanlar ve gerçekleşen olaylar hakkında akıl yürüterek soruşturmuş ve araştırmıştır. Nedir, niçin, nasıldır diye. Miletli Thales bilgiyi bir çıkar amacıyla değil, yalnızca bilmek için istiyordu. Matematik alanında da çığırlar açmış birisidir. O denizcilere kuzey takım adalarından büyük ayı yerine küçük ayıya bakarak yön bulmalarını öğütlemiştir. Mısırlılardan geometriyi öğrenip Yunanlara tanıtmıştır. Bulduğu bazı geometri teoremleri şunlardır. Çap, çemberi iki eşit parçaya böler. Bir ikizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşittir. Birbirini kesen iki doğrunun oluşturduğu ters açılar birbirine eşittir. Buraya kadar literatürde geçen varlık, neden ve doğa kavramları hakkında fikir üreten ilk düşünürlerin Batı Anadolu'da Milet'te milattan önce ve 6. yüzyılda yaşadıklarını öğrenmiş bulunuyoruz. Bir Müslüman olarak bizim aklen bilip inandığımız, iman ettiğimiz cevher niteliğindeki gerçekler şunlardır. Yoktan var olan alemlerin Rabbi, yani Allah, evrendeki tüm varlıkların yaratıcısıdır. Ayrıca düşünmesi için insana verilen akıl, bilim sayesinde insanın anladığı doğa varlıkları ve yasaları, doğru ve dürüst insanlar arasından görevlendirdiği elçisi Peygamber Hazreti Muhammed ve onun aracılığı ile Müslümanlara 23 yıl süreyle bildirdiği Kur'an ayetleri yani mesajlarıdır. Burada sıraladığımız, kabul edip ikrar ettiğimiz, söylediğimiz, onayladığımız her şey gerçektir. Söylediklerimiz doğrudur. Allah'ın insana mesajları orijinal haliyle mevcuttur. Allah olmuş olan ve olacak olan her şeyi bilir. İnsan bilim yaparak var olan her şeyi bilebilir ve olacak olanı, örneğin hava durumunu kendi bilgisi nispetinde doğru tahmin edebilir. Ali Ara 2015 10 Mart 2023. Teşekkür ediyorum.